Sen bahçeyi de ve çiçekleri de bize ait.
Bu kule
3 kat.
3 katlı.
Evet. Şimdi istersen şuradan girelim.
Ha, buradan mı giriş var?
Ya bahçeye giriş buradan da. Burası aktar kısmı.
Ha, burası da size ait.
Evet. Yani kiranın içinde orası.
Ha, aktar var.
Aktar var. Ama tabii bu aktarı öbür dükkanımıza.
Siz burada zeytinyağı, bal her şeyi satıyorsunuz.
Evet, organik. Asıl antik binaya giriş burası kapısı.
Ha.
Sokaktan giriş buraya.
Eskiden buradaydı, şimdi sonradan yapıldı.
Bu sonradan yapıldı. Evet.
Burası aktar ve resimler.
Yine aktara ait duvarın eğikliği, bakın bunlar daha evvelce yapılmış şeyler. Daha evvelki resimler de var buranın 40 yıl evvelki falan. Şimdi ben tarihçesini de söyleyeceğim. Burası Yahudi mezarlığının başlangıcı. Bunun arkasında hemen mezarlık başlıyor.
Öyle mi?
Tabii bu duvarın eğik olmasının sebebi de arkadaki mezardan dolayı.
Siz geçin öne.
Ha.
Yine bu aktarın devamı.
Evet. Ha, bunlar boşaltılacaktır. Sorun değil. Burada şömineli bir oda var. Bu şömine sonradan yapılma değildir. Binayla beraber orijinal yapıldı.
Eski.
Evet, şömine.
Sabunlar var.
Bu bizim Zeynep'in imalatları.
Kendi yapıyor.
<laughs> Yaptırıyor, yapıyor.
Zeynep Hanım, bu sabunları kendiniz mi yapıyorsunuz?
Yaptırıyor. Zeynep.
Konuşuyorum, anlatıyorum, ağlıyorum.
Burası mutfak kısmı.
Zeynep Hanım, sabunları kendiniz mi yapıyorsunuz?
Beyefendiciğim, bana izinsiz beni çektiğiniz için konuşmak istemiyorum.
Çekmiyorum ben de sizi.
<laughs>
<laughs> Evet, mutfağı da çektik. Sizi çekmedim. Yanlış anlamayın.
Gençlik fotoğrafı.
Burada böyle bir galeri var. Işığı yakayım ben.
Ha, ışığı yakalım abi.
Işığı yakacağım, bekleyin.
Vay.
Ağır ağır gelirsiniz. İşte burası hem resim galerisi hem de gördüğünüz gibi otantik eşyalarla toplanmış bir galerimiz.
Bunları
Burada gördüğünüz gibi bir niş var. Ya bir ikon konuluyor. İşte neyse İsa'nın resmi veya heykelci. Orijinal yine bir şey. Burası, şu masa da antiktir.
Burası atölye olarak işte gitar evi, bir tane her şey olarak kullanılabilir herhalde, değil mi?
Ben ne düşünüyorum biliyor musunuz? Şuraya arması bilmem nesi konur. Kraliyet masası gibi etrafında antik şey. Oturuyor burada, şömine yanıyor, şarabını içiyor, kızarmış kazını yiyor, <laughs> ördeğini yiyor.
<laughs>
Hani Hollywood filmlerinde oluyor ya, böyle şeyi alıyor, kuzu butunu yiyor falan.
Evet. Çıkalım abi.
İkide bir de köpeğin kafasında elini siliyor. <laughs> Evet, evet.
Buradan mı çıkıyoruz?
Burası yine çıkıyoruz. Hemen sol tarafa girdik mi kuleye giriyoruz buradan.
Burası kule.
Evet, şimdi şöyle söyleyeyim.
Kulede burada bir oda var.
Evet, burada personelden yatanlar var da bu odalar birbirinin aynısıdır. Birbirinin aynısıdır.
Ha.
Şuradan yakabiliriz. Şöyle banyosu var. Böyle banyosu var. Geçebilirsin.
Hepsinin bir banyosu var.
Aynıdır. 4 tane aynı oda. Bunun arkasında şömineye benzer vakti zamanda yaptıkları bir şey.
Soba.
Hayır, şömine. Ufak.
Bu oda da aynı.
Hepsi aynı. 4 de aynı.
Hani bu yukarıda da böyle benzer odalar var.
Evet, 4 tane.
Burada teras var demiştiniz.
Çıkıyoruz işte terasa doğru.
Ha, bu odalar hepsi aynı.
Evet. Şimdi devam ettiniz mi? O tahtayı kaldırdığınız şeyi, demiri kaldırdınız mı terasa çıkacağız.
Oo. Şuradan kaldırıyoruz herhalde.
Evet.
Ya!
Sırf bunu kaldırmamak için ilk defa çıkıyorum.
<laughs>
Çünkü kaldıramam.
Neyse, güçlü kuvvetli bir kardeşim var.
Sağ ol. Vallahi senin sayende çıkmış oldum.
Dikkatli olun.
Evet.
Burası da teras.
Evet, teras. Burası düzenlenebilir. Bu biraz daha küçültülebilir kapısı. Duvarları yıkılmış. Yapılabilir. Ne bileyim, iki masa konur. Buranın manzarası çok daha güzel. Öyle kalsın. Tekrardan kapatırız.
Tamam.